Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle minik bir balkon turu yapalım hep beraber. Şöyle mor telgraflarımız bayağı şöyle uzadılar. Şu çiçeğimiz ilk defa açıyor. Şöyle bakın, uçları hep tomurcuk olmuş. Nasıl olacak bakalım, açtığında galiba sarıya benziyor rengi. Şurada da böyle sanki tomurcuk gibi bir şey var. Bu da bunun aynısı. Şöyle baktığınızda ama bu daha böyle iri iri yaprakları güzel oldu yani. Daha güzel besledi sanırım. Kalanşomuz. Bunu üç dört defa biliyorsunuz şey olmuştu. Yapraklarını, çiçeklerini temizlemiştik. Tekrar sanırım ortalardan böyle güzel bir şekilde tekrar büyümeye başladı. Yakında bu tomurcuklanacak gibi geliyor bana. Bunlar tüylü telgraflarımız. Bunları da geçen sene temizlemiştik. Yine böyle güzel bir şekilde oldular. Ama bu çok nazik bir çiçek. Dallarını birazcık böyle hafiften düzeltmeye bile kalksanız çok çabuk kırılıyor. Onun için bunu <laughs> dokunurken biraz daha dikkatli oluyoruz. Bunlar bizim sürekli izleyen takipçilerimizin bildiği okalislerimiz, süs yoncalarımız. Şunun yapraklarının güzelliğine bakın arkadaşlar. Nasıl böyle iri iri heybetli. Çok güzel oldu maşallah bu sene. Şöyle çiçeklerini görmeyenler için de şöyle çiçekleri bu şekilde oluyor. Şu anda az ama daha çok oluyor yani. Şu, bu da mor, mor telgraf. Şöyle çiçekli halini göstermek istedim size. Şöyle bakın. Şöyle okalisisimizden bir tane daha var. Bir saksımız daha var. Bu da çok güzel. Şöyle dolu dolu okalisislerimiz. Bu nakkaş sarmacığımız. Şöyle onun da şöyle minik çiçekleri var. Bu genelde serin havaları seviyor. Öyle hani çok sıcak havayı sevmiyor. Sıcağın altına koyduğunuzda direkt bu hemen şey olmaya başlıyor. Kurumaya başlıyor. Bakın şuradan şöyle. Bunun e, tohumlarını böyle şey yaptığımız tohumları böyle içine ekeliyorum ben. Tekrar çıkıyor. Şöyle bu da güzel oldu.
Arkadaşlar ben buna mitolojik güzel diyorum. Biliyorsunuz bunu ben köyümüzden almıştım. Bu da minik testimiz. Kalanşomuz. Bu da boyadığımız saksı. Ortancalarımız çok güzel bir şekilde geliştiler. Tavşan. Hemen yanındaki de e, yılan kaktüs. Bunları zaten biliyorsunuz. Bu da şeyimiz, e, aşkın gözyaşları. Ama bunun e, sanki uzaktan bakınca pembe gibi duruyor ama şöyle bir daha gösterirsek. Ama yaklaşınca daha farklı bir rengi var. Bunlar sardunyalarımız. Bu sene hiç açmadı maalesef. Siyoboldilerimiz. Siyoboldilerimiz e, tomurcuklandı. Bayağı belirginleşti tomurcukları. Gayet güzel görünüyor. İnşallah çiçekli olduğu zamanları da göreceğiz. Sedum palmerimiz var. O henüz dinlenmede. Reyhanlarımız var. İleride karanfillerimiz var. Onlar ara sıra açtı ama havalar serin olunca açıyor genelde. Uzun saksıya aldığımız kaktüslerimiz var. Kasım da tomurcuklandı. İnşallah Kasım'da açacaklar.
Bakın şimdi arkadaşlar, sanki böyle e, aşkın gözyaşlarının uçlarındaki yavruları uzaktan o kadar güzel pembemsi görünüyor ki yakına geldiğinde biraz daha renk farkı oluyor. Acaba bu diyorum pembesi mi yoksa benziyor mu bilemedim. Bilen arkadaşlar varsa lütfen bana söylesinler. Graptos sukulentlerimiz.